Yine Allahu Teala Azze ve Celle, Allahu Teala yine aziz ve celil olan Allah Teala buyuruyor. Men lem yarda bi kadai, benim kazama razı olmaya kim razı olmazsa, velem yasbir ala belai, benim verdiğim belalara, sıkıntılara sabretmezse, felyel temiz Rabben sivai, benden başka bir Rab arasın. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize haber veriyor. Allah böyle buyurdu diyor. Benim verdiğim sıkıntılara kim razı olmazsa, verdiğim belalara kim razı olmazsa benden başka bir Rab arasın. Bir Rab bir arasın. Evet. Evet. Böyle Peygamberimiz bizi uyarıyor. Ondan sonra insanoğlu düşünmesi lazım. Yaradan Allah'tır. Her şeyi yaradan Allah'tır. Bizi de bu dünyayı imtihan için göndermiştir. Nimetler vermiştir. Şükredelim diye. Yaradanı bulalım, ona şükredelim diye. Belalar vermiştir. Sabredelim. Ondan geldiğini bazen boynumuzu eğelim, teslim olalım. Onun rızasına, takdirine razı olalım diye imtihan için bizi göndermiştir. Böyle bunları böyle düşüneceğiz. Buna göre şey edeceğiz. Evet, böyle olursa o zaman işte insan mutlu olur. Her türlü şeylere karşı sabırlı olmayı öğrenir ve Yaradan'ı unutmadığı için de hiçbir zaman boşluk içinde kalmaz. Hemen her durumda Allah'a sığınır ve zor durumdan kurtulur. Evet, böyle, evet, onun için bu peygamberin bu sözlerini tutulanlar işte bizim aramızdan çıkanlar, Yunus Emre, Mevlana Hazretleri gibi değil mi? Hacı Bayram Veli Hazretleri ve bunun gibi Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Hak şerleri hayır eyler, zannetme ki gayr eyler. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Her şeyi bizim lehimize Allah'ın bize bir iyilik için, evet bizi sıkıntı veriyor, bela veriyor. Ne için? Ha, bu Allah'ın bize verdiğine göre Allah zulmetmez. Allah bizi bizim lehimize bunlar veriyor diye düşüneceğiz. Allah'a isyan etmeyeceğiz. Böylece olursa onun lütfuna, ihsanına mazhar olacağız. Evet, şimdi Mevlana'yı tanımayan dünyada kimse yok. Yunus Emre'yi bilmeyen kimse yok. Herkes ondan sitayişle bahsediyor. Niye? İşte böyle teslim olmuşlar. Her türlü sıkıntılara, belalara razı olmuşlar.
Peygamberin bu söylediği, hadiste söylediği şekilde hayatlarını sürdürmüşler ve Allah da onları yüceltmiş, insanların arasında çok şerefli bir mevkiye getirmiş. Evet, mevkiye getirmiş. Evet, böyle Cenab-ı Hakk'ın lütfuna ermişler ve hiçbir zaman da, evet, hiçbir zaman da böyle şey duruma çok kendilerini sıkıntıda görmemişler. Hep sıkıntıya düştükçe Allah'a bağlanmışlar. Sabret ya Rabbi, sabrettim ya Rabbi. Bu hayrımı ver ya Rabbi. Ona dua etmişler. Ondan medet ummuşlar. Böyle bir nimet geldiği zaman da onun hakiki verenin Allah olduğunu bilmişler. Şükrediyorum ya Rabbi, hamdolsun ya Rabbi diye Allah'a şükretmişler. Evet, böyle yücelmişler ve dünyada, ukbada güzel insan olmuşlar. Bütün insanlar tarafından sevilmişler, sevilmişler. Evet, biz de böyle Cenab-ı Hakk'ın nimetlerine erdiğimiz zaman hemen nimeti kimin elinden öğrendik? Aslı biliyor Cenab-ı Hak. Değil, vereni bileceğiz. Tabii verene de şükredeceğiz. Ama esas verenin Allah olduğunu bilerek hemen Allah'a şükrümüzü artıracağız. Bir kaza bela, sıkıntı içinde olduğumuz zaman da bu Cenab-ı Hakk'ın beni imtihan için, beni denemek için verdiği bir şey deyip hemen Allah'ı hatırlayacağız, ona sığınacağız ve böylece o sıkıntıdan kurtulacağız. Böyle yol bu. İnsanların yapacağı şeyler bu. Evet, böyle olursa dünyada işte mutlu olma var. Mutlu olma var. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Her şey güzeldir diyor. O bu şekilde o güzelliğe ermiş. Gerçekten, gerçekten şimdi suallerle karşılaşıyoruz. Hocam, Müslümanların başına çok sıkıntılar gelmiş. Kafirlerin başına şey gelmiyor. Evet, Allah iman edenleri seviyor. İman ediyor ama adam öbür tarafta iman ettiği halde öbür tarafta bu dünyada karşı hesabının görüleceğini aklına koymuyor, inanıyor, inkar etmiyor. Fakat yanlış şeyler yapıyor. Sanki dünyada hiç ölmeyecekmiş gibi yanlış şeylere dalıyor. Cenab-ı Hakk'a ibadeti unutuyor. Onun verdiği şeylere sabrı unutuyor. Yanlış yerlere giriyor. Ha işte böyle durumda inkar etmediği sürece Cenab-ı Hak mümini sever. Mümini sever. Sevdiği için bu dünyada sıkıntı da gelip geçici, iyilik de gelip geçici. Esas ebedi iyilik ahirette, ebedi sıkıntı ahirette. Ha onu biliyoruz. Ha işte bunu düşünerekten hareket edeceğiz ve Allah'ın nimetlerine boynumuzu şükredeceğiz.
Sıkıntılarını sabredeceğiz. Sabredeceğiz. Yol bu. Evet, yol bu diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, yol bu. Evet, böyle mümin böyle olur. Evet, gene Resulü Müşteba sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Kâlellâhu azze ve celle, aziz ve celil olan Allah şöyle buyurdu. Menlem yarda bi kadâi. Evet, şimdi bu sıkıntılara müminlere niye veriyor? Onu cevap verecektik. Geçtik, onu söyle dönüyorum. Evet, Allah mümini sever. Yanlış iş yapsa da onu inkar etmedikçe atmaz. Ama adaletini de uygulayacak. Hiç kötülük yapmayan adamla böyle şeyler yapan biri olur mu? Tabii bunları Allah Teala öyle kanunlar koymuş. Şimdi mümin inkar etmiyor ama yanlış işler yapıyor. Diyorlar ki müminlere gelen sıkıntılara Allah dünyada sabrederse ahirette o sıkıntıdan karşılığını görmez. Dünyada o sıkıntıyı çeker, geçici olarak sıkıntı dünyada kalır. Ebedi sıkıntıda kalmaz. Onun için müminlere sıkıntı verir, bela verir. Kafire bela vermez. İnkar ediyor. Böyle bir yanlışlık yaptı mı onun karşılığını kırmızı ona bir bela verirse dünyada onu sıkıntıya uğrattığı için ahirette uğradığı sıkıntıya bedel yok. Onun için vermez. Onlar bırakır, çukuru daha çok çoğalsın diye <laughs> onları daha çok verir. Ha, böyle karşılamak lazım, böyle bilmek lazım. Ondan dolayı Allah'a her zaman nimetlerine şükretmesi lazım. Sıkıntılara, belalarına da sabretmek lazım. Allah hiçbir durumda unutmamak lazım. Her zaman Allah'la, Allah'a dayanarak hayatını yaşamak lazım. Diyor ki Kâle Allah Azze ve Celle, Aziz ve Celil Allah buyurdu ki men lem yarda bi kadai, kim benim kazama razı olmazsa ve lem yasbir ala belai, kim benim belama sabretmezse fel yettemis rabben sivai, benden başka bir Rab arasın. Evet. Böyle Peygamberimiz bizi uyarıyor. Allah böyle nimetlerine şükretmeyen, benim belalarına sabretmeyen, onun emirlerine, takdirine, kazasına razı olmayanlardan razı olmuyor. Çünkü sen, o yarattı, sen de biliyorsun, inanıyorsun, seni yarattı. Evet, bir damla adi sudan insanları yaratıyor.
Benim gözüm ela, seninki gözün kara, öteki yeşil, öteki şu. Ağız, burun, şunlara bak yani. Şu şekiller, biçimler. O insanın yaratılışına sebep olan bir damla suda bunlar nerede? Allah'ın yarattığı belli. O bir damla sudan. Kur'an'da zaten söylüyor. Siz bir damla bu şeyden, adi bir sudan yarattık diyor. Bunu düşüneceğiz. Yaradan Allah diyeceğiz. Her şeyi yaradan Allah diyeceğiz. Her şeyi Cenab-ı Hakk'ın takdiriyle, emriyle olduğunu bileceğiz ve onun emrine uygun olarak hayatımızı idame ettireceğiz. Ona teslim olacağız. Onun için böyle olmazsa diyor, benden başka Rab arasın. Benden başka Rab arasın. Benim kazama, takdirime razı olmazsa, evet arz ettiğim gibi böyle bir başına bela gelmiş, sıkıntı gelmiş. Halbuki bu onu sevdiğinden. Hocam hiç kötülük yapmıyor. Evet. Bu da Cenab-ı Hakk'ın sevgisinden. İnsan, şimdi ben şahsen İncil'i de okudum, Tevrat'ı da okudum. Onların arasına da girdim, onların arasında yaşadım. Evet, hakikaten Müslümanlık çok muazzam bir din. Kur'an muazzam bir kitap. Daha çok gördüm böyle olduğunu. Şimdi böyle insanoğlu dünyaya salındıktan sonra çeşitli durumlarda böyle karşılaşabilir. Bunlara karşı dünya bir imtihan evidir, imtihan yeridir, gelip geçicidir. İnanıyoruz, Yaradan var. Evet, gece gündüz muazzam bir düzen var. Dediğim gibi bir damla sudan işte insan var. Çeşit çeşit şekillerde. Hiç şaşmıyor, böyle bir kurallar, kanunlar var. Yaradan var. Bu Yaradan da her şeyi yaratmış. Bunu inandıktan sonra onun emrine uygun yaşayacağız. O şekilde hareket edeceğiz. Bu bilinçle hareket edeceğiz. Bunu unutursak, evet diyor Peygamberimiz diyor bak, benim kazama razı olmayan, benim verdiğim belaları sabretmeyen benden başka bir Rab arasın. Rab arasın diyor. Öyle diyor. Bana Allah öyle söyledi, buyurdu diyor. Evet, şimdi bu tabii imtihan dünyası, imtihan zor demektir. Biz ona göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizim içimizden çıkmış hayatta en büyük sıkıntı, demin de söyledim. Yer insanlar arasında ben her şeyi inceledim. En büyük sıkıntı, bela Peygamberimize gelmiş.
Ondan dolayı da Peygamberimiz peygamberlerin de en üstünüdür. Peygamberlerin de kumandanıdır. Her peygamber sıkıntı gelmiştir. Kur'an-ı Kerim'de var bunlar. İbrahim Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam başına gelenler var. İsa Aleyhisselam başına gelenler var. Ama peygamberimizin başına gelenler onlardan çok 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 fazla. Ondan sonra çok çok fazla. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün bunlara sabretmiş. Allah Teala asla aykırı iş yapmamış, sabretmiş, hep Allah'a şükretmiş. Ondan dolayı da rütbesi, evet Kur'an'da da diyor zaten, Gaid-i Rakbül Enbiya, bütün peygamberlerin kumandanı, hepsinin üstün. Peygamberler de böyle normal insanlardan çok daha üstün. Çünkü çok daha belalara sabretmişler. Allah'ı unutmamışlar, onu denizlemişler, onu kazanmışlar. Evet, bela, sabır, belalar insanları yüceltir. Sabredilirse sabret. Yani belaya uğra diyor. Cenab-ı Hakk'ın emirleri var. Tedbir senden, takdir Allah'tan. Allah senin ne yapacağını biliyor da ama biz bilmiyoruz. Akıl vermiş. Onun için kötü dediği şeyleri yapmayacağız. İyi dediği şeyleri yapacağız ve tedbiri elden bırakmayacağız. Evet, tedbiri elden bırakmayacağız. Peygamberimizin yaptıkları neler var, neler var. Her türlü aklın gereğini yapmış. Aklın gereğini yapmış ve kendine düşeni yaptıktan sonra Ya Rabbi demiş, ben bana düşeni yaptım, yardımı senden bekliyorum. Aha, biz de ona uyacağız, bize düşeni yapacağız ve Allah'tan yardım dileyeceğiz. Böylece başarının şeysi bu. Ama böyle yapmazsanız bu Allah'ın gücüne gidiyor. Benim kazama razı olmayan, belama razı olmayan, benden başka arası sabretmeyen, ondan başka Allah arasın diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, evet. Bu husus güzel Peygamberimiz tarafından bize beyan edilmiş ve anlatılmış. Ondan dolayı biz hayatımızı Resul-i Mücteba'ya Kur'an göndermiş. Kur'an'da emirler var. Orada diyor ki o Kur'an'da Muhammed Mustafa'ya uyun. Atiullah ve atiur Resul. Allah'a ve Allah'ın Resulü Muhammed Mustafa'ya. İttebün nebiyyil ümmi, ümmi peygamber Muhammed Mustafa'ya tabi olun. Biz onlara uyacağız. O ne şekilde söylemişse söyleyeceğiz. Ne yapmışsa öyle yapacağız. Ve evet, Efendimiz nasıl bütün insanların en üstün olmuşsa, Ümmet-i Muhammed de, onun dediklerini tutan Ümmet-i Muhammed de Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar gelip geçecek bütün ümmetlerin en aftalıdır.
Adem Aleyhisselam'dan ahir zamandayız, ahir zaman ümmetiyiz. En son gelmişiz. Ama Kur'an-ı Kerim'e göre, hadislere göre cennete ilk girecek olan Muhammed Mustafa'dır. Biz de ona inanmış kimseler olarak gerçekten ona uymuşsak, onun dediğini yapmışsak, Allah'ın emirlerini başka şeyler yapmamışsak, cennete ilk girecek olan bizleriz. Ayrıca, evet, ayrıca eskiden Adem Aleyhisselam 1000 sene yaşadığını söylüyorlar. Başka peygamberden daha çok uzun yaşadığını söylüyorlar. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 63 sene yaşamış. Ümmet-i Muhammed'in hayatı <laughs> öyle çok uzun değil. Ama bu kısa hayatımıza rağmen gene cennetin en muhtena köşelerine Peygamberimize uyan, Peygamberimizin dediğini tutan ahir zaman ümmeti girecek ve cennetin, evet öyle diyor, cennetin yarısı bizdendir, kalan yarısını da bölüşürüz diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve mâ yantıku anil hevâ in huve illâ vahyun yuhâ. O palavra sıkmaz, Allah söylüyor, Kur'an'da söylüyor. Hep ne söylerse benim vahyime, benim şeyime, irademe uygun olarak konuşur. Evet, cennetin de 4'te 3'ü ümmeti Muhammed'den olacak güzel peygamberimizin hatırına. Ondan dolayı şimdi bu hadisleri biz sizlere okuyoruz. Sizlere okuyoruz ki bunlara uyan, evet, başarı sağlıyor. Elhamdülillah.